Karga yavrusu geldi. Oynuyoruz onunla. Suyumuzu içti, bisküvitimizi yedi. Oyun oynuyor. Gel. Ayağımı ısıracak. <laughs>
Samsun'da yanına gelen kargayı besleyen vatandaş kargayla oyununu kamerada kayıt altına aldı. O eğlenceli anlar kameraya böyle yansıdı.
Ha şey var ya sen. Şey var ya şey, şey, şey. Bak yok yok, ısırmak yok. Isırmak yok. Isırmak yok. Bak. <laughs> Tamam hadi. Isıracak beni. Ay. <laughs> Hoppa. Isırmasa iyi.